Bugün F C yirmi beşte laliga versus Premier Lig emperyalizm kapışması yapacağız. Öncelikle videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın dostlar. Ve işte karşınızda yirmi takımlık bir haritamız var. Her iki ligden de on tane takım aldım ve takımlarımızı da görüyorsunuz bu şekilde. Bakalım kazanan kim olacak? Siz de yorumlara tahmininizi yazabilirsiniz. Ben de tahminimi şimdiden açıklayayım. Benim tahminim Barcelona kazanır. Ama bakalım videonun sonunda hangi takımın kazanacağını göreceğiz. Şimdi böyle bir yirmi takımımızın da bulunduğu bir çarkımız var. Bu çarkı çevirdiğimizde gelen takım saldırı yapacak takım olacak. Ve bu oku çevirdiğimizde de saldırı yapacak takım ne tarafa saldıracak onu belirleyeceğiz. Ve çarkımızı çevirdik. Bakalım çarkımızdan ilk olarak hangi takım gelecek? Videoda ilk hangi takım saldırı yapacak? Ve o takım Atletik Bilbao. Bilbao'nun saldırı yapacağı yönü belirlemek için şu okumuzu çevirdik ve ok sağ üstü gösterdi. Bilbao'nun sağ üstünde Manchester United var. Bakalım nasıl bir maç olacak. F C yirmi beşte kariyer moduna geldik. Bakalım maçı hangi takım kazanacak? Hızlı simüle ettik ve Atletik Bilbao iki bir kazandı. İlk elenen takım Manchester United oluyor. Hiç beklemezdim bu arada böyle bir şeyi. Bu şekilde emperyalizmin ilk toprağını Bilbao kazanmış oldu. Şimdi çarkımızı tekrardan çevirdik. Bakalım sıradaki saldırı yapacak takım hangi takım olacak? Ve bu takım Chelsea mi oluyor? Aynen öyle. Saldırı yapacak takım Chelsea. Bakalım Chelsea hangi yöne doğru saldıracak bunu öğreneceğiz. Ve sağ aşağı saldırıyor. Ama Chelsea'nin sağ aşağısında deniz var. O yüzden tekrardan çeviriyoruz. Bu sefer Chelsea sol üstte saldıracak. Şöyle ok çekerek gösterirsek Chelsea Real Betis'e saldıracak. Ve bakalım maçı hangi takım kazanacak. Hızlı simüle ettik. iki sıfır Chelsea kazanıyor. İlk başta bir İngiliz elenirken şimdi de bir İspanyol takım elendi. Hız kesmeden çarkımıza tekrardan geri döndük ve çarkımızı çevirdik. Sıradaki saldırı yapacak takım hangi takım olacak? Brighton olabilir mi? Evet, saldırı yapacak takım Brighton. Bakıyoruz şimdi Brighton'ın saldıracağı yön sağ aşağı ve Brighton'ın saldırı yapacağı takım daha biraz önce maç yapan Chelsea. Bakalım Ferdi Kadıoğlu'nun Brighton'ı Chelsea'yi yenebilecek mi? Maçımızı hızlı simüle ettik. Hayır, yenemiyor. Chelsea yoluna devam ediyor. Bu maçı da dört iki kazandılar. Chelsea Brighton'ın toprağını da ele geçirdi ve şu anda haritada bu şekilde gözüküyor. Şimdi çarkımızı tekrardan çevirdik. Sıradaki saldırı yapacak takım hangi takım? Buna bakıyoruz. Chelsea mi geliyor? Bir dakika. Chelsea mi geliyor? Yo, Real Madrid geldi. Real Madrid bakalım hangi yöne saldıracak? Okumuz döndü ve sağ üstte saldıracak. Real Madrid'in o tarafında Villarreal'in toprağı var. Hiç de bakmaya gerek yok pek. F C yirmi beşin en güçlü takımı Real Madrid. Bakalım Villarreal'i yenebilecek mi? Hızlı simüle ettik maçı ve iki bir kazanıyor Real Madrid ama maç uzatmalara gitmiş. Real Madrid Villarreal'in toprağını ele geçirdi ve Liverpool'la sınır komşusu oldu. Şimdi çarkımızı tekrardan çevirdik. Bakalım sıradaki saldırı yapacak takım hangi takım olacak?
Ve o takım Manchester City mi Arsenal mı? Arsenal olacak. Bakalım Arsenal hangi yöne doğru saldıracak? Ve sol aşağıya doğru. Arsenal'in o tarafında Chelsea var. Ve Chelsea üçüncü ya da dördüncü maçına çıkacak. üçüncü maçına çıkacak, evet, doğru hatırlıyormuşuz. Bakalım Chelsea yoluna devam edebilecek mi? Yoksa Arsenal buna bir dur diyebilecek mi? Maçı simüle ettik ve Chelsea üç bir kazandı. Chelsea yoluna devam ediyor. Arsenal de engel olamadı onlara. Arsenal'in de toprağını aldıktan sonra Chelsea'nin toprağı haritada bu şekilde. Hayvanatımsı bir toprağı olmaya başladı Chelsea'nin. Bakalım sürpriz takım Chelsea mi olacak? Parktan Arsenal de silindi ve çarkımızı şimdi çevirdik. Sıradaki saldırı yapacak takım, evet, Bilbao oldu. Manchester United elemişti Bilbao'da. Ve şimdi Bilbao'nun saldıracağı yön bakalım hangi taraf? Sol aşağı. Pardon, sağ aşağı. Bilbao'nun sağ aşağısında Tottenham var. Neredeyse aynı güçte iki takım var karşımızda. Şimdi maçı simüle ettiğimizde Bilbao kazanabiliyor mu? Hayır. Tottenham kazandı ve Bilbao'nun iki toprağını ele geçirdi. Tottenham da bu şekilde haritada en çok toprağı olan bir başka takım oldu. Zaten birden fazla toprak Chelsea'de ve Tottenham'da var. Şimdi tekrardan çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım sıradaki saldırı yapacak takım artık büyük bir takım gelebilir mi? Bak Barcelona'da kalabilirsin. Ama kalmadı. Tottenham bir kez daha saldırı yapacak. Ve Tottenham'ın saldıracağı yön bakalım hangi taraf? Sağ taraf oluyor. Tottenham'ın o tarafında da Sevilla var sanırım. Bakalım Tottenham Bilbao yenebildiği gibi Sevilla'yı da yenebilecek mi? Maçı hızlı simüle ettik ve evet iki bir kazanıyor Tottenham. Son ve Solanke atmış gollerini. İngilizler hükmediyor şu an haritaya. Şimdi çarkımızı tekrardan çeviriyoruz. Sıradaki saldırı yapacak takım artık şöyle Barça, Real, City falan gelebilir mi? Hayır, gelmiyor. Gelen takıma bak, Sociedad. Peki madem yapacak bir şey yok, Sociedad'da saldıracağı yön sol yukarı. Sol yukarı değişik bir tabir oldu ama Sociedad'ın o tarafında deniz var. Çarkı tekrardan çevirdik, o yüzden pardon oku. Bu sefer ok yine aynı yöne gitti. Hadi bir kez daha çevirelim. Bu sefer aşağı doğru gidebilir misin? Eyvallah, sol aşağıya gitti. Ve sol aşağısında Tottenham var. Tottenham üst üste üçüncü maçını yapacak bu sefer. Şimdi Tottenham yoluna devam edecek mi? Yoksa Real Sociedad buna dur mu diyecek? Maçı simüle edip görelim ve evet, Real Sociedad buna dur diyor artık. Topraklarını vereceksin bana diyor.
Topraklarını vereceksin bana.
Real Sociedad tek maçla neredeyse haritada en çok toprağa sahip olan takım oldu. Çarka geri döndük şimdi ve çarkımızı çevirdik. Şöyle Barça, Real, City falan Liverpool gelemez mi abi? Aha tamam. Atletico Madrid geldi. Ve Madrid'de bakalım hangi yöne doğru saldıracak. Sağ taraf, pardon sol tarafa saldırıyor. Atletico'nun o tarafında Newcastle var abi. Newcastle United mı yoksa Atletico Madrid mi kazanacak maçı? Şimdi simüle edip bunu göreceğiz. Favori takım tabii ki de Atletico Madrid. Maçı simüle ettik ve öyle de oluyor. Atletico Madrid maçı dört bir kazandı. Atletico Madrid de bu şekilde ilk toprağını kazanmış oldu. Şimdi çarkımızı tekrardan çevirdik. Sıradaki saldırı yapacak takım kim olacak?
Büyük bir takım gelmesini ümit ediyorum yine. Real Sociedad geldi, şaka gibi. Ben anlamadım bu adamlar da neresine savaş yapacak? Neyse. Sol tarafa saldıracaklar. O tarafta da sorun yok. Atletico de Madrid var. Chelsea falan yok abi o tarafta. Şimdi iki İspanyol takımdan birisi elenecek. İkisi de değerli bir takım. Maçı simüle edip hangi takımın kazandığını öğrenelim ve o takım Atletico de Madrid. Alvarez iki gol atmış. Kralım benim. Ve an itibarıyla haritada en çok toprağa sahip olan takım Atletico Madrid. Adamlar iki maç yaptı. Dediğim gibi haritanın en çok toprağına sahip olan takım oldu. Çarkımızı çeviriyoruz. Artık son on takım kaldı haritada. Bakalım saldırı yapacak takım. İlk kez maç yapacak olan Mallorca. Mallorca'nın saldıracağı yönü belirleyelim abi hemen. Sağ yukarı. Mallorca'nın o tarafında Manchester City var. Zorla Manchester City'ye maç yaptıracaklar. Burada favori belli zaten Manchester City. Ben gözüm kapalı kazanır diyorum Manchester City için. Mallorca'da da bu arada Vedat Muriç var. Maçı simüle ettik ve maçı ooo iki bir. Vedat Muriç atmış bir de golü. Manchester City daha ilk maçında elendi ve Manchester City kazanır diyenler de şu anda elendi. Diğer golü kim atmış Mallorca'nın? Mascarell atmış. Vay vay vay, bak sen şu Mallorca'ya. Mallorca Manchester City'nin toprağını ele geçirdi ve haritada şu anda bu şekilde gözüküyor. Çarkımızı çeviriyoruz. Sıradaki saldırı yapacak takım kim olacak? Çark dönüyor, dönüyor ve tekrardan Mallorca'nın üzerinde duruyor. Çok güzel. Yine Mallorca saldırıyor. Peki bu sefer nereye saldırıyor bu Mallorca? Yine aynı yöne de... Yo, bu sefer sağ tarafa saldıracak, pardon. Ve Mallorca'nın o yönünde Barcelona var. İşte sen şimdi bekle Mallorca, bekle. Barcelona'yı da yenemezsin herhalde.
Yok amına.
Mallorca Barcelona'yı da yenerse artık direkt kupayı onlara verelim abi. Bu nedir lan? Vedat Baba yapıyor musun bir şeyler? Maçı simüle ettik. Yok. Ama gol atmışsın Vedat Muriç baba ama bu sefer Barcelona üç bir yenmiş seni. Golleri de Ansu Fati iki tane atmış. Bir tane de Dani Olmo atmış. Ve şimdi haritanın üç büyük takımı oldu. Bu üçünü de zaten haritada görüyorsunuz. Liverpool ve Real Madrid'e buradan sesleniyoruz, artık bir maç yapın. Hadi Real Madrid yaptı da Liverpool sen de bir maç yap reis be. Neyse çarkı çevirdik şimdi. Saldırı yapacak takım, çark biraz takıldı ama Atletico Madrid oluyor. Peki Atletico Madrid ne tarafa saldırıyor? Bunu öğreneceğiz şimdi. Sağ aşağıya doğru saldıracak. Böyle kocaman bir okla gösterirsek Atletico Madrid. Bir an dedim Real Madrid mi saldıracak lan acaba? Yok, öyle olmadı. Aston Villa ilk oynayacağı maçta Atletico Madrid'i eleyebilecek mi bakalım. Atletico Madrid şu anda haritanın en çok toprak sahibi olan takımı ve maçı simüle ettik. Öyle olmuyor işte. Atletico Madrid bu maçı da kazandı. iki bir kazandı. Alvarez ve Griezmann atmış gollerinde. Adamlar haritayı maviye boyamaya yemin etmişler resmen. Şu anda haritayı ikiye böldüler. Çarkımızı tekrardan çeviriyoruz şimdi. Liverpool gelsin ne olur. Ne olur dur burada.
Durmadı ama başka bir maç yapmayan takım Nottingham Forest'ta kaldı. Nottingham Forest'ta hiç maç yapmamıştı. Bakalım Nottingham Forest ne tarafa saldıracak? Ve sağ aşağıya. Bu sefer bayağı bir aşağıya. Ve bu şekilde Nottingham Forest'ın rakibi Chelsea oluyor. Chelsea'de bayağıdır maç yapmıyordu. Bakalım Chelsea'nin imparatorluğuna Nottingham Forest dur diyebilecek mi? Maçı hızlı simüle ettiğimizde evet, Nottingham Forest ilk maçında Chelsea imparatorluğunu yıkıyor ve maçı iki bir kazanıyorlar. Chris Wood ve Alex Moreno atmış golleri de. Nottingham Forest'ın da toprakları bu şekilde oldu. Onlar da haritayı ikiye böldü. Girona'yı sol alt köşede hapsettiler resmen. Şimdi çarkımızı çeviriyoruz. Artık son altı takım kaldı. Maç yapmayan bir Liverpool var karşımızda. Ve saldırı yapacak takım Girona. Tek saldırı yapabileceği takım da Nottingham Forest. Ve şöyle de haritada gösterelim. Tek saldırı yapabileceği takım Nottingham Forest gerçekten. Girona bakalım Nottingham Forest'ın beleşe konduğu o topraklara onlar da beleşe konabilecek mi? Ve maçı hızlı simüle ettiğimizde evet, Girona maçı üç bir kazandı. Zigankov iki gol, Abel Ruiz'den bir gol gelmiş. Girona'nın toprağı da bu şekilde oldu. Zaten o bölgedeki topraklar habire el değiştirmişti. Ve sıradaki saldırı yapacak takım hangi takım olacak? Maç yapmayan Liverpool gelebilecek mi? Hayır, gelmedi. Aa! Yine Girona geldi. Girona reis, bu sefer nereye saldıracaksın bakalım. Orada kimse yok yalnız. Bir daha saldır, bir daha çevir. Bu sefer yine takım yok. Bir daha çeviriyoruz o zaman. Hadi abi. Sesim kısıldı ve sağ birazcık da yukarıya. Çok enteresan bir şekilde yön belirttiğimi biliyorum. Ama o tarafta Barcelona var sanki Girona'ya rakip. Girona Nottingham Forest'ı yendiği gibi Barcelona'yı da yenebilecek mi? Bak, Barcelona'yı da yenerlerse gerçekten helal olsun diyeceğim. Maçı simüle ettik. Ama hayır, yenemedi. Ben ne zaman böyle desem zaten o takım eleniyor. Zaten demiştim o bölgedeki topraklar çok el değiştiriyor diye. Yine başka bir takımın eline geçti bu sol taraftaki topraklar. Haritada dört takım kaldı. Yalnızca birisi İngiliz takım, o da Liverpool ve hiç maç yapmadılar. Cidden tebrik ederim. Bir maç yaparak finale mi çıkacaklar birazdan göreceğiz. Şimdi çarkımızı çeviriyoruz. Liverpool gelecek mi bakalım? Ve Liverpool mu geliyor? Hayır, Real Madrid'de kaldı. Real Madrid bakalım hangi yöne doğru saldırı yapacak? O yönde hiç kimse yok Real Madrid, kusura bakma. Bir daha çevir. Başka bir yöne doğru saldır hadi. Oo, sol üst tarafa doğru. O tarafta yalnızca Atletico Madrid var abi. O zaman Madrid derbisine gideceğiz. Şimdi bu çok önemli bir maç. Kazanan gerçekten bazı şeyleri belirleyecek olan takım olacak. Çok önemli, çok belirleyici bir maç. Simüle ettik ve Real Madrid üç sıfır yendi maçı. Haritanın son hali bu şekilde. üç takım kaldı. Real Madrid gelirse sıkıntı yok. Ama Barcelona ya da Liverpool gelirse yalnızca Real Madrid'le oynayabilecekler. Final maçı öncesi belirleyici bir çark çevirdik. Bakalım saldırı yapacak takım Barcelona oldu ve rakibi de Real Madrid olacak. Bu eşleşmeyle birlikte Liverpool finale çıktı. Ve bakalım Barcelona ya da Real Madrid iki takımdan birisi finale çıkacak, diğer takım olacak. Maçı simüle edeceğiz. Liverpool'un rakibi hangi takım oluyor ve Barcelona oluyor. üç bir yenmişler Real Madrid'i. Barcelona zaten bu sezon Real Madrid'in kabusu oldu, çöktü üzerlerine. Gollerini de Rafinha, Lamine Yamal ve Balde atmış. Finalistler belli. Barcelona Liverpool'a karşı. Harita bu şekilde. Çok daha adil bir final olmayacak çünkü Liverpool hiç maç yapmadı. Önceki videolarda Galatasaray hiç maç yapmadan finale çıkıp kazanmıştı. Bakalım bu videoda Liverpool kazanabilecek mi? Final maçımıza geldik. Bakalım Barcelona Liverpool'u yenebilecek mi? Ya da tam tersi Liverpool Barcelona'yı yenebilecek mi? Darwin Nunez'in vuruşuyla maç başladı. Bakalım kazanan hangi takım olacak? Şimdi Liverpool derken Yamal girdi araya ve kazandırdı topu takımına. McAllister pası Darwin Nunez'e. Şimdi McAllister, pardon. Szoboszlai şimdi. Trent Alexander-Arnold'dan topuk pası Muhammed Salah, aktif olarak dünyanın en iyi futbolcusu Salah. Arnold gitti. Half space pası. Salah kötü çıkardı geriye. Pası iyi değildi Salah'ın. Olmo, Dani Olmo götürdü topu. Dani Olmo kaybetti. Darwin Nunez de kaybetti ama Liverpool'da kaldı top. Darwin Nunez üç dört kişinin arasına girdi. Oynadı. Şimdi top Salah'ta. Muhammed Salah döndü, çekti topu, bir şeyler yapıyor Muhammed Salah. Darwin Nunez. Darwin Nunez baktı kaleye. Darwin Nunez girdi. Darwin Nunez çekti topu. Verdi pasını Robertson. Açısı kapandı Robertson'ın. Tekrardan Robertson. Muhammed Salah. Önü boş Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Liverpool bir sıfır önde. Ne yapıp ne edip atıyor bu adam. Sol ayakla atardı genelde gollerini ama şimdi sağ ayağıyla attı. Harika bir gol geldi Muhammed Salah'tan. Liverpool tam ne yapıyor diyecektim. Bir anda Muhammed Salah'ın önünde boşluk. Sağ ayakla güzel plasa gol. Muhammed Salah bitirdi işi. Barcelona santrayı kullandı. Başladı tekrar maça. Şimdi Dani Olmo geriye döndü. Pedri. Barcelona gidemiyor gibi gördüm. Yanlış mı gördüm acaba? Rafinha gidiyor şimdi. Rafinha boşluğu buldu. Rafinha iyi ilerledi. Pasını verdi ama Gravenberch girdi aldı topu. Barcelona biraz sakin oynamaya çalışıyor. Lewandowski'den tekrardan şimdi Lewandowski. Yamal oynadı. Lamine Yamal önünde boşluğu buldu. Yamal götürdü. Bekledi Yamal. Yamal girdi araya Robertson. Sesimde tane oldum. Şimdi Yamal aldı topu. Hızlı oynamak istiyor. Yamal. Şimdi Dani Olmo pasını verdi.
Lewandowski. Uzaklardan bir şut Kelleher'ın üstüne. Ve ilk yarı bitiyor. bir sıfır Liverpool önde giriyor soyunma odasına. İlk yarıda maç istatistiği bu şekilde. Liverpool'un bir şutunda gol var. Barcelona'nın bir şutunda gol yok. İkinci yarıya Lewandowski ile Barcelona başladı. İkinci yarıda bu arada her şey olabilir. Bir anda maç iki bir dönebilir. Çünkü iki takım da üstünlük sağlamış durumda değil. Maçta şu ana kadar neredeyse hiçbir şey olmadı gol haricinde ve Barcelona'nın çektiği bir şut haricinde. Marc Casado. Biraz hareketlenmesini istiyoruz oyunun. Çok bir şey istiyoruz be. Bu final yakışmadı. Şu ana kadar oynanan maç bir final için hiç yakışmadı. Lamine Yamal indirdi topu. Lewandowski, Yamal'ın önünde boşluk var. Lamine Yamal gidemedi. Ve Robertson faul yaptı. Hakem faul işaret etti. Şimdi Pedri kullandı friki. Pedri'nin ortası, kafa vuruşu savunmada. Van Dijk başarılı. Kaptırılan top. Aha, Chiesa girmiş oyuna. Aldı topu Federico Chiesa. Federico Chiesa gidiyor. Darwin Nunez boşta atsa daha tehlikeli olabilirdi. Atmadı. Atmadı Chiesa. Ortasını yaptı. Kafa vuruşu geldi. İndirdi Salah. Pas Salah'a. Ceza sahası içinde Muhammed Salah oynadı. Şut geldi. Şut. Kaleci Peña. Şimdi Robertson kullanacak köşe vuruşunu. Ortasını yaptı. Kafa vuruşu geldi. Sa e, şut geldi. Çıkmadı top. Korner oldu bir kez daha. Frenkie de Jong girmiş oyuna ve ilk dokunuşunda kaybetti topu. Robertson sol çizgiden ilerliyor. Önünde boşluk. Ama içeride kimse yok. Şimdi geldiler. Ortasını yaptı. Kaleci aldı topu. Dani Olmo. Dani Olmo'nun pası. Tekrardan Dani Olmo. Lewandowski önünde biraz boşluk buldu. Lewandowski ne yapıyor? Lewandowski ne yapıyor? Topu kaptıracağını anladı. Bir korkak gibi uzaktan şut çekmeye çalıştı Lewandowski. Şimdi Muhammed Salah. Gidemedi Muhammed Salah. Kaybettiler topu. Rafinha. Hızlı giderlerse golü bulabilirler. Son şans. Orta geldi. Şut geldi. Kaleci Kelleher kurtarıyor. Önemli pozisyonlardan birisi ve maç bitti. Liverpool şampiyon. Videomuzun kazananı Liverpool oluyor. Barcelona üzgün. En çok da Lewandowski üzgün. O pozisyonları nasıl harcadım diye. Yana yakıla üzülüyor Lewandowski. Barcelona'nın bütün şutlarını bu arada Lewandowski çekti. Onu da söylemek istiyorum. Liverpool'un golünü de ekrandaki Muhammed Salah attı. Ve en etkili oyuncusuydu Liverpool'un. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. on dokuz numara ailesi hoşça kalın diyorum.